Her sabah aynada kendimize bakıyoruz, yüzümüze bakıyoruz ve kendimizi beğenmek istiyoruz. Kalbimiz, ruhumuz gençse, dinamikse yüzümüzün de bunu yansıtmasını istiyoruz. Bunun için cildimizi nemlendirmemiz lazım, kolajeni desteklememiz lazım, yaşlanma belirtilerini azaltmamız lazım ve bu şekilde kendimize biraz yatırım yapmamız lazım. Bunun için yapılan şeylerden birisi somon DNA, gençlik aşısı, nem aşısı diye bilinen bir uygulama. İçinde amino asitler, mineraller, somon DNA, vitaminler var. Bunu mezoterapi tekniğiyle cildin orta tabakasına veriyoruz ve bu şekilde cildin daha parlak, daha ışıltılı, daha sıkılaşmış hale gelmesini sağlıyoruz. Hepimize sağlıklı, ruh, beden ve zihin dengeli günler dilerim.